Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yusuf.
Ben Osman.
Bugün sizlerle tosbağımızla yarışlar yapacağız. Kaç tane birinci olacağız, kaç tane sonuncu olacağız yorumlara yazmayı unutmayalım.
Bence bunda birinci olacağız.
Ben de birinci olacağız diyorum. Ya biz varken başka kim birinci olacak hocam? O zaman yarış başlayınca gelelim. Evet arkadaşlar, yarışımız başladı. Tosbağımızla herkese tak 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 sollayıp geçeceğiz. O zaman başlayalım. Şu köşedekini ben alayım. Sen kimsin? Oh, onu kullanmayacağım. Bile bile kullandım onu. Şöyle şöyle hadi. Çok güzel. Birinciliği vermedim. Onu bir açayım. Belki bir şey gelir buradan. Attım muzu. Farkla öndeyiz derken ne oluyor? Ne oluyor? Şu an farkla öndeyiz.
Bundan hayır, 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 hayır.
Hayır. İlk turun galibi biziz. Alamadım. Hop. Çekil git. Ben seni sıkıştırırım orada. Şöyle muzumu bir atayım geriye. Allah'tan kalkanım vardı. Yoksa herhalde sonuncu falan oluyorduk. Hayır hayır. O hocam çarp. Bizim karakter çarpıla çarpıla gidebilirsek Allah'ın izniyle gideceğiz. Hocam bizim karakter çarptılar.
Ama bu yarışı geçtim. Birinci olacağız.
Ya ben her şeyi son tura saklıyorum. Her şeyi son tur belirleyecek. Ya bu benim ne işime yarayacak hocam? 2 tane. Aa.
Birinci gözükmüyor haritada.
Nasıl ya? Biz birinci değil miyiz? Ben kendimi birinci sanıyordum. Aha.
Birinci nerede?
Ya hayır. Her şey çöp oldu bir anda. Birinci, ikinciydik. Ne oldu bize ya? Birinci artık fark açmış. Ya önümden çekilmiyor hocam. Önümden çekilmiyor. Tak diye vurdum. Ne yapayım ya? Ne yapalım hocam?
Beşinci.
Bizim adam seviniyor ya. Bizimki her zaman seviniyor arkadaşlar. Sizce bu doğru mu? Bence ilk üçe giremediğimiz zamanlarda artık karakterimizin üzülmesi lazım. Sence Osman benim gibi mi düşünüyorsun?
Evet.
Yani çok boş boşuna seviniyor bizim karakter. Bu sefer birinciliği alacağız. Tokatlayıp geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, maçımız başladı. Hadi Tosba, sana güveniyorum.
Tosba altıncı.
Dördüncü bizim Tosba. Hadi dostum. Muz mu? Hocam yere çöp atıyorlar. Günah. Nitro. Brr. Hop. Oo, herkes çarpıldı. Bizi hariç herkes çarpıldı.
Birinciliği bu sefer birinci
Yes. Hocam.
Hocam
Ya sıkıldık ama ya. Bir de kalkan açıyor.
Aha.
O adamın üstüne çıkıyordum arkadaşlar.
Geçtik.
Hop. Farkı iyice açıldı derken hop, ona bir bomba fırlattılar. Kalkanım var, hiç boşuna gelme. Hop, sizi bir tekrardan yavaşlatayım.
Sakın birinciliği vermeyin.
Vermeyelim, vermeyelim, hadi.
Ya hocam ya.
Hop, tekrardan öne geçtim. Şöyle al sana muz. Al sana muz, al sana muz. Hop. Çok beklersin. Artık yer miyiz onları?
Üçüncü. Biraz bu.
Ne oluyor? 3 tane şey arka...
Hayır.
Hocam adam nereye girdi?
Hocam adam nereye girdi?
Adam nereye girdi? Hile. Hile, hile, kesin hile.
İşte gidelim.
Hop, seni de bu bombalayayım. Ha, beni de bombalayayım. Böyle devam. Ya bombalar üstüne bomba, sıkıldık. Hadi be, kimse yakalanmadı. Hop, ikinci bitireyim bari. İkinciyiz. Birinci bize fark atmış. Birinci ile aramızda 7 saniye fark var. Çok güzel. Bu sefer vermedik ilk üçü. Evet arkadaşlar, maçımız geldi.
Tosba bizi gerilere düşürme Tosba. İnanıyorum Tosba'ya.
Biz mavi takımdayız. Yani blue.
Herkes Bunny Gabi ve Bars giymiş. Bir tek Tosba'yı giyen biziz. Yani Tosba süren. Olsun, kazanan Tosba olacak. Güzel arabalar kaybedecek.
Ama burada affetmeyeceğiz.
Evet.
Hocam arabada sihir var.
Öyle vururum giderim hop.
Aferin.
Hoppa. İkisini birden derken 7. 6.lık yakışmıyor be Tosba sana. <laughs> Hepiniz takılacaksınız. Mecbursunuz. Çekil. Onu ben alacaktım. Hain. Yavaşladı. Şunu ben alayım. Arkama attım muzu. Bana niye geliyor bana?
Birinci olacak ama affetmeyeceğiz. Hadi.
Hadi. Şöyle bir baloncuk. Çok güzel. Baloncuk bizi dördüncülüğe taşıdı.
Şimdi beşinciliğe.
Önümden çekil be.
Hayır, hayır, hayır.
Birini daha yavaşlattık. Üçüncünün nitrosu var. Artık bizim de var. Hadi bir nitro daha. Çekil önümden. Önümden çekil.
Aa, bir nitro daha. Bir sonra kasaya geliyor.
Şu birincinin önüne bir çıksın.
Aa,
Nerede bu adalet? Nerede bu devlet? Beşinci olduk. Hala seviniyorsun.
sonuncu olsak da mı sevineceğim?
Güzel bir yarıştı.
O zaman soluğu bir diğer yarışta alalım. Evet, yarışımız başladı.
Ve başladı.
Birincilik bizde. Kalkan.
Nitro versem daha iyi. Çok teşekkürler ilk diye geçer. Nasıl alamayacağım.
Nitro'yla geçti bizi.
Bunda birinci olacağız ama affetmeyeceğiz.
Kalkan da şu an kalkan bizim işimize yarar. Ama şimdi yaramaz. Nitro iyidir. Çok güzel. Bir muz daha.
Birincilik
Derken
ikincilik.
acilen
Ya.
kalkan bulmam lazım diyecektim. O birinci nerede? Birinci gözükmüyor şu an. Haritada gözükmüyor birinci.
Birinci ile yaptı. Birinci neredesin? Beşinci oldu.
Hadi.
Birinci.
Şuradan bir nitro.
Ket.
Onu isabet ettirebilir miyim?
Ne? Ket mi? Ne balonu?
Hep baloncuk çıkıyor. Sıkıldık artık baloncuktan. Derken birinciyi yakaladık.
Güzel baloncu.
Hop.
Neyse kamera.
Bu arkadaşın önünde duracağım. Derken geçti bizi. Onu ben alacaktım be. Hop.
Burada var. Ama
Ya birinciydik be. Birinciydik. Ya birincilikten sonunculuğa düşebileceğiniz bir oyun ya. Hiçbir zaman pes etmemeniz lazım. Belki şimdi önlerine bir şey çıkabilir. Derken gene bizim takım birinci oldu. O yüzden sorun yok. Arkadaşlar bu oyun tekrardan belirtmek isterim. PlayStore, AppStore, Steam, PlayStation, Xbox gibi çoğu platformda bulunuyor. Çok güzel bir oyun. Tavsiye ederim. Videomuz 12 dakika, son maçımız olsun. Son yarışımız.
Yarışımız başladı. Tosbağım şekil, önümden çekil. O bize vurdu.
Çok güzel bir vurdu.
Bize vurdu, biz olmadı ya. Bize vurdu, birinci olduk diyecektim. Bir anda çöktük. Ama bu sefer birinci olacağım.
Ama
Hop muz. Çok güzel.
hiçbir zaman birinci olamadım ama şimdi birinci olacağım.
O orada çarptı. Ama geriye düşmedi nedense. Bir daha vurdular bize. Ya oraya gidiyor. Ondan sonra tamam ben onu alayım bari diyorum. Başka bir tarafa geçiyor. Benimkini alıyor. Hadi.
O
Çok güzel.
var ya.
Kalkanım var. Onlar çarpacak. Ya. Kırmızı takım birinci. İşte mavi takım birinci şu an. Bir anda geçtiler bizi. Bizim adamlar bana vuruyor ama şu an ben dönemedim. Hadi.
Bizim takım birinci ama biz niye birinci olamıyoruz?
İkinci olduk. Sorun yok. Evet arkadaşlar, video bu kadar olsun. Bugün sizlerle tosbağımızla yarışlar yaptık. O zaman görüşmek üzere.